Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla daha karşınızdayım.
Enemies ahead.
Erangel'dayız. Okyanus modunda oynuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Atlayacak mısın artık? Tamam, silahları aldım. Mehmet abi aslında buraya atlasaydın olurdu ya. Silah aldın mı lan sen? Oy, içeride var lan adam. Hadi lan. üç numara gel lan buraya, gel gel.
I got supplies.
Oğlum bombam yok ya. Tek misin Mehmet abi? Tek sen, geliyorum sana.
Hmm.
O. Tam da diptelermiş. Sesini aldım. Gördüm. Şura baygın.
Watch out.
Çektim. Ulan mermi niye ara bitti?
Marked a location.
Şurada da adam vardı ya.
A K M'yi alayım ya. M P'yi alsam mı ki? Almayacağım ya. Bizon oynayacağım. Dikkatli git abi. Bak yerindeyim senin. Seni bir vurayım kardeşim. Aha adam var abi. Sen de git. Var mı lan başka gelen? Daha içeride hala adam var. Nerede bu herif?
Şu tepede var Ahmet. Tepede.
Marked a location.
Şuraya bir bomba denesem nasıl olur? Aha, atladı. Yerde adam.
Atladı aşağı.
Gördüm, bana geliyor.
İşte
Tamam, aldım. Adamı var sanki abi. Dikkat et şurada.
Watch out.
adamı var var da kitleyim kitle.
Tamam. Gelemedi de zaten. Oynuyoruz mu abi? Tamam, aldım. Abi kim sıkıyor?
Sağında bomba var, dikkat et.
Kim sıkıyor ona?
Tepe tepe.
Başkası da sıktı sanki.
Tepe tepe. Tepe.
Oh, tepe. Şu tepe sıkıyor.
Watch out!
Dikkat et abi. O ortaya açacaktı bak. Oynayalım şuna.
Uçarak gelen var. Yüzerek gelen var. Dikkat et.
Aha geldi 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 arkamda.
Gerek yok, gerek yok.
Geldi. Çok iyisin be abi.
Help!
Ben nasıl vuramadım?
Aa burada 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 burada.
Nerede nerede?
Lan vurma! Ahmet niye loot'a gittin?
Bitirmeye oynadı ya.
Ahmet niye loot'a gittin?
Vallahi loot'a gitmedim. Adamı bitirmeye gittim ben.
Neyse.
Tamam aldım herifi.
Kaç kaldı içeride?
Dört kaldı abi. Benimle beraber dört. Gelir misin hemen? Peki.
Yetişirsem gelirim.
Lan sisi de yanlış attık iyi mi? Evet şu ortayı bir açalım. Mızrağı aldım. Abi gel hakkını al buradan. Ee, Groza'yı alıyorum abi. Sen mi aldın Groza'yı? P doksan'la değişebiliriz istersen. Alo. Abi biz şu içeri geçelim acil.
Watch out!
Aynen. Orada herif. Cover aldım kendimi. Kaçıyor.
Önünde önünde adam.
Tamam. Aha şurada abi şurada.
Watch out!
Bayağı yedi o. Oynayalım mı abi? Gel bayağı yedi o. Nerede? Vurdun mu herifi?
Oha lan.
Vurdun mu abi?
Yukarıdaki çok pis yedirdi bana. M K varmış adamda. Vurdum da.
Ne ara kaçtı oraya? Sonuncusu herhalde burada abi.
M K var yukarıda.
I got supplies.
Sesini aldım.
Bir kişi daha var. Dikkat et de yanıma gel sen sen.
Ses seda yok abi. Ben senin yanına geliyorum. Nerede bu herif ya?
Ya şunda M K vardı da. O aşağıdan tüymüş de olabilir başka yere.
Ha kaçmış aynen abi. Son iki kişi gözüküyor. Biz de çıkalım. Of dördü, dördü aldık ya yanlışlıkla.
Bu adam, bu adam canımı fena götürdü ama.
Groza'yı verebilirsin abi. Görev var ya bunda.
Al al.
Nerede? Al.
Groza'yı ne yapayım? Ne yapayım oğlum ben P doksan'ı?
Ha tamam o zaman ha.
Neyse al hadi al.
Ya şey görevi var ya, ödül yolu görevi.
Al al çabuk al.
Al P doksan mermilerini al.
Mermi var ver çabuk ver mermi.
Ee, şeyi kullansam işe yarar mı ya? Şeyi kullanacağım. Mızrak.
Süresi mi var bir de bunun? Ha botmuş lan. Beleşten kill abi. Oh M dört dipçiğini de buldum.
Kim fişek attı lan?
Abi burada bir şeyler dönmüş sanki ya. Aha şu neci lan? Yazan Pablo A F K'ymış. Bunlar herhalde yer değiştirdi ya. Ne abi? Çatıda birini gördüm. Tamam. O çatıdaki yok artık. Aha şuraya geçti abi.
Watch out!
Gördüm. Bir oraya geçti. Baygın. Oy, kaskı gitti herifin. Sen gelene kadar bunlarla oynayacağım abi. Geldin mi abi?
La patron aradı ya.
Ha. Oh, alanın verdiği yer güzel. Şu an ben alandayım.
Alanı sana verdi. Senin sağındaki eve dikkat edeceksin. Küçük ev var ya sağında senin.
Is. O ev zaten boş.
Karşından gelecek. Karşından gelecekler.
Awesome.
La ben de alana düştüm ben değil mi?
Alana düştün abi. Ben seni çok bekledim de adamları oynamadım zaten bilerek seni bekleyeyim diye. bir versus bir. Bu adam kolay kolay çıkmaz ya. Onda da mızrak vardı değil mi? Bunun ardında ya. Arkadan arkadan gidecektir o.
Nasıl lan? Bu kadar basit. Evet, on üç kilo arkadaşlar. Son anda durulduk ama güzel maçtı.
We're the best. Awesome. We are number one.
Win'i getirdik yine de on dört kill. Dansımızı da yapalım. Harika bir dans, harika bir X-Suite. Rütbesiz mi girdik biz ya? Rütbeli girdik değil mi? Evet. on dört beş, on dokuz üç daha yirmi iki kill'lik bir oyunda arkadaşlar. Güzel bir gameplay'di. Videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki P U B G Mobile videolarına görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.